Bütün yaz ayı boyunca size alışveriş videoları paylaştım. Tabii ki o paylaştığım videoların bir de tam tersi olacaktı. Elimden çıkardıklarım videoları. Bu şekilde sadeleşinir. Hani kullanmadığın, e, uzun zamandır içine sinmeyen ya da artık sıkıldığın, bıktığın kıyafetleri elinden çıkarmak. Şöyle e, neredeyse birkaç haftadır bir kutum vardı. Giymediklerimi, artık giymem dediklerimi oraya koydum o kutunun içerisine ve ben e, bu elbiselerle ne yapacağımı düşünüyorum. E, Yaşadığım köyde bir mülteci kampı kuruldu. Bazen otobüs durağında beklerken orada çok cici kadınlar görüyorum. Eğer beni yanlış anlamazlarsa belki onlara teklif edebilirim. Hani bende böyle şeyler var, alır mısınız diye. Onlar almazsa yani mutlaka bunlar yerini bulur. Ee, geri dönüşüme göndermek istemiyorum çünkü yeniler, iyiler, bilmiyorum. Belki bazılarının zevkine uyar. Çünkü gerçekten ben kıyafetlerimi çok iyi kullanıyorum. Ee, zaten bozuk olanları da atıyorum, geri dönüşüme gönderiyorum. Kesinlikle böyle böyle yani onları kimseye vermem asla. Ee, Bazı kendiliğinden yırtık olan, hani trend olduğu için aldığım bir dönemler e, pantolon galiba, bir tane pantolon öyle içerisinde ama onu da giyebileceklerini düşünüyorum. Çünkü böyle e, giyim tarzlarını böyle birazcık yokladım. Hani hep görüyorum ya otobüs durağında birlikte beklerken sabahleyin. E, Ya bazılarına uyabileceğini düşünüyorum. Bakalım. Şimdi daha önceden de söylemiştim. Bizim önceden üniform gibi dress kodumuz vardı. Şu anda sadece herkes istediğini giyebilir ama sadece çalıştığımız kurumdan olmalı. Önceden de çalıştığımız kurumdan olabilirdi ama mesela ben bazen beyaz tişörtlerimi, açık söyleyeyim, neden oradan değil başka yerden de elimde varsa giyiyordum. Çünkü haftanın beş günü çalışıyorum ve sürekli bir de benim pozisyonumdaki biri, yani e, görsel sunumcu olan insanlara e, örnek olabilecek şekilde giyinmek için hani ben bir şey geldiğinde ilk alıp onu giymem daha mantıklı olduğundan dolayı ya yani yeni sezonda Eylül, Ekim, Kasım yine bir şeyler alacağım. Aldım, aldıklarımı da göstereceğim videonun sonunda ama şu anda ilk elimden ne çıkartıyorum onu paylaşacağım. Ve neden çıkartıyorum onu da söylemek istiyorum. Hatta yeni aldığım, yazın yeni aldığım galiba birkaç şey mi var? Onları da çıkartacağım ama neden çıkardığımı da anlatacağım. Hemen başlıyorum. Öncelikle sev-, çok severek aldığım şunu videoda da görmüşsünüzdür. Resim varsa zaten yanlara koyarım. Şunu, şu pantolonu. Ya bunu ben dedim ya, bu bir de indirime girmişti. Önceden bakıyordum, almadım, sonra da indirime girdi. Ya görmediğim kişi kalmadı. İnanın yediden yetmiş yediye herkes almış. Bir şey çok görüldüğü zaman insan sıkılıyor. Sanki demode geliyor gibi. Aslında seviyorum, kendime de yakıştırıyorum ama bilmiyorum. Bunun yani o yüzden mesela bu sade siyah olsaydı ya da sade bej olsaydı zamansız bir şey olurdu ama işte böyle şeyler insan etrafında çok sık gördüğü zaman, e, maalesef sıkılıyor. Yani çok seviyordum. Yandan cepli, çok rahattı böyle gerçekten. Hani ama dediğim gibi çok görmekten sıkıldım. Onun için bunu elimden çıkartıyorum. Diğer pantolonuma gelecek olursak şöyle bir pantolon almıştım. Bunu tam herhalde bu üç sene dört senelik bir pantolon. Eğer resim varsa onu da yana koyacağım.
Bakın giydiğimde evet çok iyi. Yürürken de iyi ama oturduğum zaman şu yırtıklardan böyle sucuk gibi bacağım çıkıyor. Hani böyle kemik olmalı ki oradan bir şey çıkmasın. Onun için e, tam üzerime oturduğundan dolayı öyle görüntüsü var. Belki bir beden büyük olsaydı öyle olmazdı. O görüntü yani sadece bunu giy yürü olmuyor. Bir de hani çok yırtık. Şu an benim bu yırtıklık hoşuma gitmiyor. Belki bir iki sene sonra yine trend olur, yine hoşuma gider ama şöyle bir e, denim skinny beyaz bir pantolon. Daha yepyeni. Herhalde ben bunu iki kere giydim. Gerçekten iki defa giydim. Birisi beyaz tişörtleydi, birisi de siyah tişörtle giymiştim. Ee, ondan sonra bir daha giymedim o görüntüden. Çünkü oturduğum zaman hani sürekli çantamı bacaklarım üzerine ya da kollarımı bacaklarım üzerine koyuyordum. Çünkü o görüntü hoş olmuyordu. Onun için bunu da elimden çıkartıyorum. Severek aldım bunu. Bakın etiketi hala üstünde. Yas markasının Zalando'dan sipariş etmiştim. Ama hiç giymedim. Hatta ben bunu giyip üzerimde video mu çekmiştim, resim mi çekmiştim bilmiyorum ama hiç giymedim. Bakın aslında saten çok hoş ama hiç giymedim. Ve giyemiyorum da. Hani hiç böyle elim gitmiyor. Hatta birkaç kere denedim böyle, dedim yok ya. Aslında turuncu rengini çok seviyorum ama bilmiyorum, bunu giymeyeceğim. O yüzden bunu da elimden çıkartıyorum. Ama bunun siyahı da var aynısı. Siyahını bol bol giydim. Ha, hala giyiyorum çünkü onu çalıştığım kurumda almıştım. Aynı kesim. Aynı kesim, aynı boyda. Hani dizlerimin altında böyle bir karış aşağıda. Bir ara böyle oranj takıntım vardı ya. Bayağı böyle elbiselerim falan. Onları çok seviyorum. Saten elbiselerimi, o iki kat şey set şeklinde olan ya da elbisemi. O zamanlar böyle oranj takıntım olduğunda şöyle bir hoodie de almıştım. Böyle birazcık kısa crop. Ay şu anda videoda çok hoşuma gitti bu. Bu kalsın mı? <laughs> Ay nedense bu benim hoşuma gitti. Ay yok, ben bunu giymem. Yok. Ha, giymem yani. Ee, bunu da giymiyorum. Onun için sürekli dolabımda duruyor. Yer işgal ediyor. Bunu da elimden çıkartacağım. Ya bunun kumaşını, bunu giydiğim zaman nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Giydiğim zaman kendim böyle çok bilmiyorum, çok bana ucuz geliyor. Kumaşı çok böyle kalitesiz, böyle çok polyester. Yani bir etek böyle üzerine iyi oluyor aslında ama kumaşından dolayı hani görüntüsü benim hoşuma gitmiyor. Ben kumaşlara çok dikkat ediyorum. Yani polyester de var, kaliteli polyester ama bunu bilmiyorum. Bu da onun üstü. Hatta şöyle göstereyim, görüyor musunuz? Böyle içerisinde kendiliğinden desenli. Ee, onun için bunu da elimden çıkartıyorum. Ve daha sonra şöyle bir elbise var. İnanın markasını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ha, Shein'denmiş. Ben buna bir ara sipariş etmiştim ya. Zaten o giydim, bir daha da giymedim. Belki bilmiyorum böyle şey denize falan bir yere gidildiğinde hani giyilir. Çünkü çok ince bir kumaş ve güneş ışığı değdiğinde de çok kötü görünüyor. Kendi, yani ben dikkat ediyorum buna. Böyle giyinen etrafında çok insan var gerçekten. Çok. Hani evet aynanın önünde giyiyoruz, dışarı çıkıyoruz ama güneşte nasıl göründüğümüzü bir bilseniz. Hiç mi dikkat etmiyorsunuz başka insanlarda mesela, görmüyor musunuz? Lütfen biraz yani Onun için e, form olarak, stil olarak böyle strapless vücuda yapışan güzel yakışıyor aslında ama e, kumaşı hoşuma gitmediğinden dolayı. Zaten bir daha buradan da bir şey sipariş vermedim. O insanların nasıl çalıştığını görünce. Yani galiba bunu da Shein'den sipariş etmiştim. Şöyle bir beyaz etek, şu yandan yırtmaç. Kumaşı o kadar ince ki ben bununla nasıl sokakta dolaşacağım? İç çamaşırı gibi. Ay çok ucuz gösteriyor beni. Hani e, kalitesi beni ucuz gösteriyor. Bakın kalın kumaş olsa giyerim. Modelinde değilim. Modeli çok güzel. Ama maalesef. Bir de şöyle bir top. Göğüslerimi yaptığımdan beri maalesef ki bunlar yani tutmuyor. <laughs> Nasıl söylesem. Giydiğimde zaten yukarıda hani bir şeyler çıkıyor da alttan da görünüyor. O yüzden yani durmuyor. Böyle çok tuhaf oluyor. O yüzden e, bunu da elimden çıkartıyorum. Yıllar önce İstanbul'dan aldığım bir blazer. Arkasında şöyle şifon. Şu, aslında çok sevdiğim ama belki bir kere ya da iki kere giydim. Bunu da elimden çıkartıyorum. Çünkü bu da bana kalite olarak biraz hani ya biraz aldığım kumaşlara bundan sonra dikkat edeceğim gerçekten. Her şeyi almak istemiyorum. Ve benim çok sevdiğim elbise. Ama o kadar çok giydim ki çok sevdiğim bir elbise. Hatta resim çektim bununla. En son Bodrum'da giydim. Sonra bütün yaz ayı boyunca bir daha giydim. Yani ben bunu herhalde kırk defa giymişimdir. E kırk defadan sonra artık yeter yani. Yeter. Ama ben böyle şeyleri çok seviyorum. Bu, bu Akdeniz'i, Bodrum'u ya da e, şeyi çağrıştıracak böyle Yunan tarzını, adalarını, Santorini'ni falan çağrıştıracak şeyleri çok seviyorum. Zaten e, sürekli de bu tarz şeyler alıyorum. Ya bunun şeyi, çiçeği çok güzel, desenleri. Çok hoş. Ama çok giydim, çok sıkıldım artık, yeter. Ve geçelim bir tane daha elbiseye. Ben bunu giyip sadece galiba video çektim. Hatta bir cumartesi bir kulübe gidecektik. O zaman giydim, tam etiketi sökecektim. Yani dedim Sibel bu ne? Yürüdükçe havaya kalkıyor, yürüdükçe havaya kalkıyor. Ben hep bunu böyle en sıkıldığım etek tarzı, en nefret ettiğim. Resmi var, o gönde gösteririm hatta daha şey üzerinde. Böyle yanlardan, yani benim vücuduma bu gerçekten çok zayıf olan birisi bunu giyerse belki yürüdüğünde normal görünür. Ama benim vücuduma maalesef olmadı. Böyle arkası da açık, bayağı bir açık. Şöyle, bilmiyorum. Rengi çok güzel. Ben böyle su yeşilini falan çok seviyorum. Maalesef ki bunu da elimden çıkartıyorum. Geçelim başka bir ürüne. Ben bunu çok yıllar önce, hatta siyah da vardı da o galiba tiftiklendi, attım onu. Hem siyahını hem de beyazını almıştım. Şöyle vikkel tarzı dediğimiz, hatta şurada düğmeleri var, kapatılabiliyor. Arkası da bu şekilde ve transparan. Ya hiç giymiyorum. Bakın beyaz, evet, bu blazerle falan çok hoş olur pantolon için ama hiç giymiyorum ya. Ya bilmiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu da aşırı bir polyester ya. Yani Çok sentetik olduğu için galiba, bilmiyorum. Bilmiyorum, gerçekten hiç elim gitmiyor buna. Onun için giymek istemiyorum. Ve geçelim. Hala çok seviyorum. Bakın ben bu deseni hala çok seviyorum. Desen olarak çok beğeniyorum ama artık giymeyi tercih etmiyorum. Çünkü savaş istemiyorum. Savaşa karşıyım. Askerlere, evet ülkeyi korumalılar falan filan ama o kadar savaş varken bu kadar şeyi de girip giyip de savaş militanları gibi, askerleri gibi ortada dolaşmak istemediğim için. Şöyle bir ceketim var. Aslında tarzı, modeli çok iyi. Bu renkleri çok seviyorum. Bu muşturu, bu deseni çok sevmeme rağmen. Çok da rahat. Ama artık no. Ee, galiba bununla ömür boyu vedalaştım. Büyük konuşmayayım ama bu, bu kadar savaş olurken bir daha asker, polis, yani polis belki, polis koruyucu, tamam asker de koruyucu ama savaş no. Onun için elimden sırf bu yüzden çıkartıyorum. Bunlar elimden çıkanlar dediğim gibi çünkü e, aa, hatta bir tane de ayakkabı vardı bir saniye. Ayakkabıyı almaya gittim. Ayakkabıyı ben attım ki İçeride olduğunu sanıyorum. Geçen kapının arkasına asmışım poşete. Geri dönüşümü attım. Şimdi bulamıyorum. Neyse bir yerlerde resimlerini bulursam koyacağım şuraya. Ama şu an elimde yok. Dediğim gibi bu kıyafetlerin hepsini kutuya koyacağım. Başlarına ne gelecek bilmiyorum. Öncelikle dediğim gibi köyümüze sığınan mültecilere belki verebilirim. Onun dışında <clears throat> bakacağız. Eğer, çünkü yasak galiba, bilmiyorum. Ama bunlar kesinlikle yerini bulacak. Yani tekrar dolaba girmiyor. Elimden çıkartıyorum şimdi. Kilere indireceğim. Sonra bakarız. Şimdi gelelim yeni aldıklarıma. İşte giyebilmek hem de dış, yani gündelik hayatta da giyebileceğim böyle bir wide leg, yüksek bel wide leg bir e, high waist e, koyu kot pantolon aldım. Bunun açık rengi de vardı ama kış aylarında ben genelde bu tarz, hem de daha yani şey de oluyor, nasıl söylesem, e, blazerle falan elegan, böyle şık, casual bir görüntü de yapılabiliyor. Yani seviyorum. Biraz boyu uzun ama yıkayınca belki oturur, kısalır diye düşünüyorum. Ya yüzde doksan dokuz Baumwolle, koton, yüzde bir elastan. Yani sentetikli bir ama elastan olsun ya. Ben biraz seviyorum içerisinde elastan olunca çünkü güzel oturuyor. Diğeri de evet kalıp da güzel oturuyor ama e, oturduğunuz, yürüdüğünüz zaman hem totonuz hem de dizleriniz çıkıyor. O yüzden biraz elastan toparlıyor. Yani elastan olması iyi benim için. Bu arada skinny kotlar yine geldi. Aman yarabbi. Ya bazıları hala giyiyor. Bakın modası geçti. iki üç senedir ortalıkta yoktu. Şu an tekrar e, gündeme getirdiler. Yine trend oldu ama inanın bakın bazılarınıza hiç yakışmıyor. Hiç. Birazcık böyle doluysanız ya da olması gereken kilonuzdan daha fazlaysanız lütfen skinny pantolonlar giymeyin. Arkası böyle, alt kısmı böyle daracık, üstü de böyle sucuk gibi. Arkadan baktığınızda böyle tam totonuzun içine girmediği için, yanaklarınızın içine girmediği için Bir de elastan yani çok sıktığı için cepleri küçük, yani çok proporsiyon olmuyor. Doğru kot değil. Lütfen giydiğiniz zaman böyle bazen video çekin, üzerinizdeki size nasıl oturuyor oturmuyor diye bir düşünün yani gerçekten. Onun için e, yani yine bol bol skinny pantolon göreceğiz. Belki ben de kendime alabilirim. Şu anda dolabımda genelde böyle wide leg loose pantolonlar, baggy'ler var ama skinny'lerimi elden çıkarmıştım çünkü çok sıkılmıştım onlardan. Şu an bu sadece beyaz e, elimden çıkardığım e, skinny diye hatırlıyorum. Onun dışında şu anda gerçekten elimde skinny jeans, kot, denim hiçbir şey yok. Ama trend olduğu için bir tane iki tane alabilirim. Büyük konuşmayayım ama gerçekten böyle bol kesim wide leg'ler, e, boot cut'lar. Ya boot cut da benim tipime bilmiyorum. Wide leg şu anda tercihim. Loose wide leg. O ya. Şöyle bir etek aldım kendime çalışırken giymek için. Bunu şeyle düşündüm. Böyle sonbahar aylarında e, yüksek yaka, boğazı değil de yüksek yaka, Stehkragen diyorlar ya. E, onu da giyebilirim diye düşündüm. Şöyle açılan bir etek, içerisinde astarlı. Şöyle uzaktan göstereyim size. Baykuş, yok şey baykuş diyorum. Şey güvercin. Yani şurası da kapanıyor da. Şu anda böyle biraz tipsiz görünüyor ama e, giyildiği zaman çok cool dur- duracağını düşünüyorum. Yani eğer resim video çekersem koyarım. Çalışırken giymek için aldım. Yani güzel duruyor. Canlı çok güzel duruyor da şu anda videoda tam e, gösteremedim. Onun için. Ay! Ve daha sonra yine geçenlerde hani bir silver e, gümüş renginde bir etek almıştım ya. Onun siyahını aldım. Saten. Bu da üzerime çok iyi duruyor ve çok uzun. Bayağı bir uzun. Diğeri mesela e, o kadar uzun değil. Onu da giyeceğim, bunu da giyeceğim. Çünkü ondan da var. Şu anda aktüel iş yerimde. Bunu da giyeceğim. Bakalım. İkisini bir arada dönüşümlü olarak giyeceğim. <clears throat> Aa, ya bu da yine aldığım ürünlerden bir tanesi. Bir tane daha ürün aldım. Ondan emin olamadım. Geri götürmek için çantama koydum ama bir daha göstereyim size. Ya ben çalışırken dedim wide leg jeansle falan çok e, güzel durur ya da siyah bir şeyle güzel durur. Aslında bu tarz şeyleri çok seviyorum ama bilmiyorum, sanki bunun sanki bunun şeyde bir problem var. Hmm, boyunda. Ya biraz daha kısa olsaydı ya biraz daha uzun olsaydı ya da ben kısayım buna göre. Şöyle <clears throat> smoking gilet. Ay şu anda video da çok hoşuma gitti. Aa, inanmıyorum. <laughs> Mini etek olarak, elbise olarak mı giyeyim? Ama iş yerinde öyle giymem de dışarıda belki. Ama iş yerinde almak için yani birazcık parası, parası bir şey. Yani bilmiyorum, sonra da sıkılıp iki sene sonra öbürleri gibi çıkar mıyım? Bakar mısınız? Elbise olarak giyilir mi? Ay ben bunu bırakayım mı? Bilemedim. Ne diyorsunuz? Şu an durun. Şöyle yapayım biraz. Şu boyda daha iyi görün diye.
Ee, bilmiyorum. Belki üzerimde görürsünüz. <laughs> Ay, şu anda emin olamadım işte bununla. Orada giydiğimde evet beğendim. Ama şey hani sadece şuraya kendime odakladım ama sonra eve geldiğimde pantolonla denediğimde e, bilmiyorum bir şeyler abes durdu. Onun için tekrar çantanın içerisine koydum. Bilmiyorum, belki bu kalır, emin değilim. Şöyle bir küpe aldım kendime aksesuar olarak. E, çünkü bu tarz şu aralar böyle büyük küpelere falan e, hani simsiyah giydiğinizde böyle büyük gold küpeler, ne bileyim bilezikler falan çok hoş durur diye düşünüyorum o yüzden. Ve kemerler yine in biliyorsunuz. Kemer aldım kendime bol bol aksesuar olarak. Bir tanesi şöyle tokası. Ondan sonra bir tanesinin tokası da şöyle. Bir de gümüş rengi alacağım ama bulamadım. Kendi bedenim yoktu. seksen beş santimetre giyiyorum. Şöyle bir tokası var. Bir de şöyle üçlü ince bazen elbisenin üzerinde ya da kumaş pantolonların üzerinde çok şık duruyor. Mesela üçlü. Bir tanesi koyu kahve. Kahverengini çok seviyorum. Zaten şu an çok trend. Ee, Eğer iş yerine kahverengi istediğim tarzda bir body falan bir şey gelirse mutlaka alacağım. Bir de şöyle bir gold var. Bakın gold'la antrasit, gri ikisinin kombinasyonu çok hoş. Deneyin isterseniz. Bir de şöyle bir e, siyah sade. Bunların tokaları da şu şekilde. Dediğim gibi kemerden bir gümüş alacağım gelirse hemen gözüm üstünde. E, gümüş tokalı olanı hani bazen o şekilde de kombine edeyim diye. E, bir de gördüğünüz üzere yeni e, sezon kıyafetlerinde hala üst bulamadım. İstediğim gibi üstler yoktu. Şu anda genelde altlara odaklanmışım. Eğer üstler geldiği zaman yeni aldıklarım, eğer isterseniz size yine bir fikir olsun diye video çekebilirim. Bugünlük bu kadar. Elimden çıkanlar ve yeni gelenler <laughs> böyle. Eğer bilmiyorum, şu anda düşünüyorum evde çıkarabileceğim bir şey yok. Ben eve pek yeni bir şey almadım. Biliyorsunuz halıyı yeni almıştım. Zaten alınca eskisini de hemen çıkardım elimden. Onun dışında birkaç tane bavul vardı böyle eski. Yeni bavul aldım. Eskilerini çıkardım. Ondan sonra yani şu anda gerçekten elimde çıkaracağım ev eşyası yok. Olursa sizlere mutlaka videolar çekerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Sibel, sevgiyle sundum. Bay bay.